Bacağımla beraber iki yüz kiloydum. Sadece bacağım yüz kiloydu. elli kilosu gitti, elli kilosu var ta.
Bakın kim geliyor. Cennet Hanım bize doğru geliyor.
Cennet anne yürüyorsun artık.
Evet, çok güzel. Allah'ım daha güzel yürümek nasip etsin.
Cennet ablamıza, Cennet hastamıza biz yüksek teknolojiyle tedavi yapıyoruz. Kılcal damar tıkanıklıklarını açan. Tamamen bir damar iflası vardı. Tüm damarları tıkalıydı çünkü. Yerinden kalkamıyordu, hareket edemiyordu.
Gittim Tarsus'ta, Mersin'de, Adana'da araştırmaya, her yerlere gittim. Hiçbir çaresini bulamadım. Dediler sen dediler bu ayağı senden ömür boyu yatak mahkum kaldım. Ama
Maalesef bacağına da kesilme kararı verilmişti. O kararla birlikte bacak kesilmezse hayatınla sonuçlanır, ölürsün denmişti.
evet, on, evet, evet kesilmedi.
Biz bacağı hiç kesilmeden yerinde tutarak, doğru mu? Bak yerinde sapasağlam tutarak.
Evet, evet, evet. Diz kapağımı gördüm, çok mutluyum. Hiç hissetmiyordum evveli ama şimdi makinenin geldiğini hissediyorum. Hocamdan Allah razı olsun. Gözyaşları dökesim geliyor. Hocamın böyle iyileşmemi görünce seviniyorum hocam. Çok seviniyorum.
İyi olacaksın inşallah Cennet abla daha çok.
İnşallah Allah'ım hepinizden Allah razı olsun. Ama hocamdan daha fazla çok razı olsun.
Sağ olasın.